Hepinize merhabalar Joe'lar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle Can abi, İbrahim ve adamın adı ne oğlum söylesenize.
Yani Pikachu.
<laughs> Ha. Hayır. Neyse, Mahir'le birlikteyiz arkadaşlar.
Mahir.
Şu anda moda doğru indik. Bakalım modu temizleyebilecek mi? Şu silahı sal bana, sal bana. Adamların hepsi aşağı atladı. Bir tane kar yap, kar yapın şuraya.
Benim benim de.
Adam var. Can abi sal bana.
Canı yok. Kardeşim canı yok, bıraktım ben bak.
Kardan şey var mı? Tamam bak şimdi şuraya bir kavra yeri yapıp burada bir sürü adam var.
Watch out!
Hocam yapsana, niye olmuyor? Ne oldu burada? Hocam ben adamların nerede olduğunu bilmiyorum ya. Çıldıracağım. Herkes birbirini kırıyor. Ben bizde adam yok.
Marked a location.
Şurada var bir tane. Daha başkası çaldı. Ha. Abi. Bak.
Ben de başkasının killini çaldım.
Kit var mı?
Ben birini daha killini çaldım.
Kit.
<laughs> Vay iyi kill çalıyorum ha. Kit var ben bende yok, bende yok.
Kit sargı. Kit sargı buz.
Boost verebilirim.
Kit sargı buz. Kit sargı buz.
Ay altımdaki kişi baydım.
Gel gel buraya buraya buraya.
Ah be canı yok. Oğlum kenara girin, kenara inin, kenara inin.
Marked a location.
Kenara in. Heh. Al onu. Gel buraya, kaldır bizi, kaldır bizi, çabuk bizi kaldır.
Tamam bu kadar.
Çabuk bizi kaldır, çabuk bizi kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Bir de gelen olmadan çıkmamız lazım bu.
Adam ne istiyor ya, beni tutmuyor baksana.
Bana bir kit bırak ya oraya.
Can abi bırakma buraya bir tane. Gençler kitiniz yoksa kit vereyim. Abi taktik nasıl bir mantık ya?
Bende kit yok. Bana lazım.
Gel gel. Gel gel gel. Taktik nasıl ama? Şimdi aşağıda oynayacağız mecburen. Ama siz patır kütür adama düştünüz, ben üzüldüm yani orada. Biraz da psikolojim bozuldu. Bana benimle oynayın.
Ya benim canım yoktu ki. Be, benim canım yoktu.
Benim benimle oynayın.
Ben sen hani ölme diye direkt geldim senin yanına atladım.
Ben zaten kit bulamadım. Ben kitsizlikten öldüm.
Dur dur şurada adam. Tam şurada.
Marked a location.
Bak bak bekledi. Bak izle. İzle.
Basayım önden.
İzle izle izle.
Önden basayım mı?
Yok abi sen bir sakin ol.
Bak şimdi o yanacak. Bak geçecek şimdi buraya. Bak izle. Abi düşmedi.
Bastım bastım gel.
<laughs> Düştü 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 düştü. Tamam düştü. Ya ben bu işi biliyorum ya. <laughs> Yemin olsun var ya. Kafayı yersin. Gel gel gel. Alt katta.
Ha biri daha var.
Alt kat.
Marked a location.
Harikasınız. Diğer adam nerede? Diğer adam nerede? Nereye gidiyorsun daha? Yukarı gitmiş.
Ayak izi var.
Yukarı gitmiş. Avuk ne yapıyor? Parçalıyor Avuk.
Nazma burası dolu.
Evet.
Burası dolu.
Neresi? Neresi dolu?
Burası. Orta.
Ortam dolu. Geliyor.
Lan burası dediğin işaret. Heh.
Daha gelen var soldan.
bir ve üç. Ama hakkını verdim ya.
Helal lan. İbo. Olacak senden de biz görecek miyiz bilmiyorum.
Bilmiyorum abi, adamlar beni görmedi herhalde. Bir kişi daha var ha.
Haydi bakayım. Evet şu taraftan gelen var ya. Şu taraftan.
Watch out!
Ne varmış bakayım da ondan sonra gençler siz öyle alın. Dur. sekiz x varmış. Bir tane sekiz x aldım. A V M mi? Ay. A M R'yi alsız. Oğlum dur. Ulan A V M haricinde her şeyi aldım ya. Gençler bir saniye dön, onu da alacağım.
Tamam.
Tamam mı? Rahatladınız mı?
E hala modda mısınız?
Biz çıktık moddan. Şu anda. Çıkıyoruz yani.
Watch out!
üç kişi var diyor.
Tamam çıktık şu anda. Kaç kişi var?
iki kişi var şu an.
İbo nerede adam?
Ya adamın canı yok ya.
Watch out!
Teleferikte.
Bana gel.
Sana nasıl geleyim? İki kişiler.
Oha nerede? Aa, diğer tele teleferik de dolu. Atladı biri. Bak şurada var ha. Şuradaki teleferik de var. Atladı. Teleferikten atladı. Teleferikten atladı.
Ah be.
Nazmi ölme. Dikkat et.
Ya of ya. Teleferiğe binip de ben bineyim bakayım ne olacak. Bakacağız. Bakacağız o teleferiğe binince ne olacak. Uçağı sanki bir tık hızlandırmışlar mı Can abi? Ben mi öyle hissediyorum?
Ha, aynen ben de öylesin.
Bir tık sanki hızlandırmışlar. Bir o teleferiğin birine sen biniyorsun, birine ben biniyorum. Aferin abim. Aferin.
Ne?
Aha biri oyun alanı dışına gitti.
Çatının altında.
Canı yok. Bıçak at. Bıçak at. Bıçak at. Bekle. Seni lanet olası pislik seni. Böyle olur mu? Ayıp değil mi yaptığınız? Yine abi teleferiğe. Diğerine binsen iyiydi ya. Diğerine bin. Çalıştırdı. Onlar çalıştırdı zaten. Ben çalıştırmadım. Onlar çalıştırdı.
Ee abi sen naneyi yemedin mi?
Kim? Ne gibi?
Abi sen bir kendine Fatih oku.
Ben mi? Niye? Sen gelemiyor musun?
Geliyorum da abi adamlar üstünde galiba.
Marked a location.
Oy. Bekle bekle geliyorum.
Biri aşağı indi. Güzel. Onlardan biri aşağı indi.
Ay benim canım kalmadı.
Bende de kalmadı. Bastım. Kaykayla aşağı doğru gidiyordu. Aşağı tekrar mı gitti? Ha bir daha geliyor.
This way to the play zone.
Ha, dört numara aldı.
Bir daha geliyor. Dört numara yanına bir tane daha geldi.
Dört yap. Dört numara dört yap.
Neyi? Helal lan.
Bunlar.
Helal lan. Benim A V M onlardan bak bakayım bir. Onları uçuracağım ya.
Hı, abi bu abi yanımda üç yüz altmış döndü çocuk. Adam vurmak için.
Sakin olsa geliyorduk zaten. Nerede adam?
Adam yok abi.
dokuz kill'in dokuzunu da benim almam lazım. Sen onu nasıl işaretledin lan orayı? Almışlar almışlar gel. Almışlar.
Bir şey olmaz abi. Gene bir şey aldım ben.
yüz para var lan. Bir şey alsak mı? Gerek yok, adam arayalım ya. Alan nerede? Shelter tarafında. Gezelim bakalım, bulalım. Allahu Ekber. Enerji içeceğe başlayacağım. Gidelim sonra. Bence bu adamlar alan dışı. Oğlum önüme kırma. Dur.
Alana girip beklesek mi?
Neyi bekliyorsun oğlum? Oyun bitti ya. Adamlar bir yerde birbirlerini kırıyorlar.
Önüne sıkıyorlar.
Watch out!
Bayrağı önüne sıkıyorlarmış.
Nereden sıkıyorlarmış? Hocam oradan geldik yani hastayım. Nasıl oldu o iş?
Burada.
Baba.
Bak bak dört kişileri bu.
Ha gördüm. Koş koş koş. İki baygın, iki baygın. Gel gel gel. Gel gel gel. Abime vermeyin abi elime ya. Koş koş diyorum ya. Oy A M R varmış onlarda da. Lan lan adamı vuramadım. Adam şurada. Abi benim acil onları vurmam lazım. Ne oldu? Sıkıp duruyordunuz. Buraya ağaç eklemişler. Güzel olmuş. Ama alan geliyor.
Watch out!
Alan alan içindeyiz gençler, bir yere gitmeyin.
Watch out! Watch out!
Hocam bana göstermiyor. Gösterse vuracağım mı?
Marked a location.
Haydi oğlum. Adamı gördüm de. Aa geldi biri. Biri geldi içeride.
Marked a location.
Allah Allah. Yerimiz çok kötü ya. Çık oğlum. Çık oğlum. Hadi aslan parçası çıkarsın. Tamam.
Gördün adamı tepede baygın. Önünde.
Baydım. Baygın değil.
Baygın, baygın değil miymiş o?
Hayır baygın değil, yatıyor doğru.
Ha, yatıyormuş o zaman.
Araba geçiyor. Sağdan araba geçiyor.
Marked a location.
Ah be, nasıl
Şurada ya.
Marked a location.
gitmedi o? Ay yatıyor yatıyor.
Vallahi sorma. Hayır.
Aynen aynen.
Bakacak. Aa nasıl düşmedi? Ya da şaş mı geçiyorsun benimle? Ana. Araba gitti önümüze, onu kovalamamız lazım.
Awesome.
Koş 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 koş. Alışverişe doğru araba gitti. Nerede o?
Marked a vehicle. Watch out!
Lan ölmek istemiyorum pusucuya ya. Helal lan.
Awesome.
Son bir.
Helal lan İbo. Gel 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 gel. Gel buraya gel.
Helalsin abi.
Ay sis atamadım. Gel buraya. Oğlum bir tane şey vardı ya, onu göremedim. Abi sen onu görür gibi oldum zaten ya. Ah be. Abi güzel maçtı. Bence paylaşılır. Ee, o yüzden dolayı izliyorsunuz şu anda arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel de çekebilirdik. Daha iyisini de yapabilirdik eminim ama son fight çok güzel olduğu için paylaşıyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.